Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizleri Rabbime şükürler olsun iyiyiz. Arkadaşlar şöyle dolabımda yoğurt vardı. O yoğurdum bayağı şöyle ne diyeyim sizlere bozulma derecesine geliyormuş. Bayağı da yüzü şiitmeye gelmiş arkadaşlar. Ben de dedim bunu şöyle yavaşça bir değerlendireyim dedim arkadaşlar. Yoğurt çorbası yapacağım. Şu yüzündeki şeyi alayım da. Hı. Tamam. Yoğurt da bayağı yenmedi arkadaşlar. Bunu yoğurt çorbası yapacağım. Güzelce hani. İnşallah kestirip mestirip bitmem. Bu da küçük geleceği için buna dokuma, buna dokuyorum arkadaşlar. Hı? Sütün kaymağı arkadaşlar, aklınıza bir şey gelmesin. Çıkmadı. Hı? Şuradan unumuzu alayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir de şu soğukta düğünü diyorlar arkadaşlar. Hı? Buna biraz daha su dökelim canlar. O su bayağı şey etti, az geldi. Bakalım ilk deneme, ilk yapacağım. Kendi başıma yoğurt çorbasını nasıl olacak? Hı? Buna biraz daha su gerekiyor arkadaşlar çünkü koyu. Bir parça çorba olacak herhalde.
Hı? Ben pek severim arkadaşlar bunu şöyle. Annem yapar. Nasıl severim. Şöyle arkadaşlar iki un kaşığı dolusu. Tepeleme iki kaşık un. Şöyle ayrıntısına göre yapalım. Bakalım bir nasıl olacak. Ya bir rezil oluruz. Ya bir hayran oluruz. Şöyle bir adet yumurta. Şimdi de yıkayayım arkadaşlar pirincimi iki dakika. İki su bardağı da pirinç yapacağım arkadaşlar. Ben kararımı bilirim. Göz kararımı. Şöyle bir videomuzu kapatalım arkadaşlar. Pirincimizi yıkayalım. Ondan sonra görüşürüz. Evet canlar. Pirincimizi de şöyle yıkadım. Bunu da ilave edeyim. Bakalım bir puanımız ne olacak kendi kendimize. Yumurtanın sarısı. Sobamızın da altını açtım arkadaşlar. Evin içi bayağı soğuk oldu. Bu yoğurt çok yağlı arkadaşlar. Tüpümüzde yakalım değerli takipçilerim, kısık bir ateşte ağır ağır pişecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Yine ne kadar bulaşık çıktı. Çıkmasın diye gözüne baktıkça yine de bulaşıklar yığılıp geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle telefonumu şuraya ayarlayayım. Buradan güzel çekiyor. Hı, şöyle. Bu kaynayana, kaynayıncaya kadar karışacak arkadaşlar. Ben kepçemi alayım. Çömçemi. Bu zobanın üstünde nasıl pişer bilmiyorum arkadaşlar. Hiç pişirmedim. Annem sürekli tüpün üstünde pişirir kısık ateşte. Yoğurt çorbası. Şöyle biraz şişsin arkadaşlar. Olmaya başlasın. Yani ısınsın biraz tenceremiz neyim, yoğurdumuz neyim ısınsın. Ondan sonra açarım. Nasıl olduğuna bakarsınız arkadaşlar. Bunu hiç böyle elinden bırakmayacağım. Kaynayıncaya kadar karıştıracağımız bunu. Yapmak isteyen değerli takipçilerim. Benim gibi acemi olup da ilk defa yapmak isteyenler. Nasıl oluyor diye bilmeden kendi başına yoğurt çorbası yapmak isteyenler. Ben ilk başım, tek başıma ilk defa yapıyorum arkadaşlar. İçine iki kaşık tepeleme un, yemek kaşığıyla bir adet yumurta, iki su bardağı pirinç, iki su bardağından biraz fazla arkadaşlar. Çünkü yoğurdumu görüyorsunuz, ayranımı. Yani fazla oldu bu biraz. Ondan sonra tuzunu şimdi eklemeyeceksiniz arkadaşlar. Tuzunu şimdi eklerseniz kesinti gibi olur, kesilir yani, olmaz. Bunun yanına güzelce bir de makarna pişireyim arkadaşlar. Zerli. Akşam yemeğimiz de bu yani. Neyse canlar, dediğim gibi biraz böyle ısınsın. Tenceremiz daha koyduğumuz şekilde duruyor, altı kısık ya. Biraz kendi kendine ben karıştırmaya devam edeyim. Sizlerin kafasını ağrıtmayın. Biraz sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi şey etmeye başladı. Kaynamaya. Ama sürekli karıştıracağınız şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ya adamın kolu dayanmıyor ki karıştır karıştır.
Kolum dayanmıyor.
Hı?
Ne dayanmıyor?
Kolum dayanmıyor, kolum ağrıyor.
Yorulduysan azıcık da ben karıştırayım.
Yo, yorulmadım, karıştırırım.
He?
Karıştırırım. Yanına ne pişireceğiz ya?
Ne?
Bunun? Sade mi içeceğiniz öyle?
Ne bu? Şekerli mi?
Bu yoğurt çorbası Ramazan.
Yoğurt çorbası nasıl?
Şekerli değil. Ee, normal yoğurt çorbası. Hiç içmedin mi?
Yoğurt çorbasını daha önce nerede
İyi ki de gördüğüne. Kesilmeden yaparsam bravo bana. Bir kesit, kesindirirsem hep çöp.
Nasıl kesilmez? Bu şimdi süt mü, yoğurt mu?
Yoğurt, yoğurt, ayran, ayran.
Ayran nasıl kesilecek?
Kesilir kesilmez olur mu? Bunu ocağın üstüne koyup da kendi başına makarna gibi kaynayıp da şuraya çekilmiyor ki işte. Kaynayıncaya kadar karıştıracağım bunu. Kaynadıkta.
Yoğurt kesilmez.
Hı?
Yoğurt kesilmez.
Kesilmez olur mu Ramazan? Kesilir.
Ben aşçıyım, bana sorsaydın önce
Sen aşçıysan gel karıştır hayatım şunu gel. Ah, karıştır.
karıştıra karıştıra olmaz o. İlahi Hacer.
Karıştıra karıştıra nasıl oluyor? <laughs> Yavrum karıştıra karıştıra yapar.
Kız,
Bu karıştıra kaynayıncaya kadar karıştıracağım bunu.
zobanın yanına üstüne koyacaktım bunu. Yanına da sandalyeye atacaktım.
He, sıcakta kaynayacak, bu kaynayacak, ben kaynayacağım, iyi.
Bir şey olmaz. Sen üşüme.
Ya sıcak.
Sen burada üşüme.
Zaten ben iki gündür üşüyorum, ısıtamıyorum kendimi.
Niye Hacer?
Dün her sabah kahvaltısı hazırladım. Arkadaşlar burada patates neyim kızarttım. Onda duman oldu burası. Geri kapıyı pencereyi dayadım, patates kızarsın, patlıcan kızarsın diye. Dondum. Bugün aynı şekilde bazlama kızartırken de aynı oldum. Üşüdüm.
Sen yağı yakıyorsun.
Yağı yakmayınca yağı nasıl pişirecek, pişecek içinde yağın içindeki?
Bugün en son ayarında pişiriyorum abi.
Yok canım.
Bu arkadaşların ineklerinin sütü çok yağlıymış. Ben başka yerden de alıyorum arkadaşlar. Böyle yağlı değil. Aslında desek de beş kilo getirse iyi olur. Birazını sütlaç yaparız, birazını da yoğurt çalarız. Geçen hazır yoğurt al dedim arkadaşlar dolaba, onu yiyorlar. Sabah kahvaltısında nem Ramazan'a koyarım iki kaşık. Kaşıklar yemekten önce, kahvaltıdan önce. Çayın da evde.
He?
Çayın evde.
He?
Gülağaca gitti geldi bir.
Ne?
Kimlik fotokopisini hem çıkardı.
Ne?
Kimlik fotokopisi.
Niye fotokopi burada yok muymuş?
Buradan nerede fotokopici?
He, marketin orada.
Burada çıkarılmıyor mu dedim. Yok dedi. Demek ki bilmiyor çocuk. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi çorbamız kaynamıştır. Şöyle. Oraya da şişesini koydum arkadaşlar. Yağsını, nanesini de kavuralım. Dökelim. Kestirmeden pişirdik çok şükür. Hı. Kaynasın arkadaşlar, pirinç pişsin. Şöyle kendi halinde derin derin pişsin. Hı. Pirinç de pişmiş.
El yapımı nanemizi de kavuralım arkadaşlar şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Makarnamızın suyunu da koyalım. Makarnamız da pişsin. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi makarnamızı da saldım ben. Makarnamız da pişiyor. Duran dayanamadı, kendine çorba koyuyor arkadaşlar. Şöyle bulaşıklarımı da yıkadım. Bayağı da bulaşık vardı. Hepsini yıkadım arkadaşlar. Makine diğerleri de yerine dizilecek. Artık onları da yemekten sonra hallederim. Şimdi şu makarna işini bir halledeyim. Makarnayı değişik bir şekilde yapacak arkadaşlar. Onu da ben yapamam. Ramazan yapacak.
Yani bizim evde normal ekmek işi yok ya.
Çarşı ekmeği ama.
He.
Bazlama var oğlum. Biz bazlama edince normal ekmek almıyor ki çarşıdan.
Ne bileyim çorba içmeye normal ekmeğine içerim ben. Bazen
Neyse öyle iş bağlı, bir şey olmaz.
soğuk ya hava.
Arkadaşlar şöyle çorba koydum. Bunu da aşağıya kayınvalideme salayım. Mustafa kaynımdan içsinler sıcak sıcak. Bize çok oldu bu. Görüyorsunuz. Kendimize göre de ayarladım. İçsinler sıcak sıcak. Ben indim gittim vallahi.
Sağlam işi ne zaman görülüyor?
Ulan duran sesini kıs oğlum biraz.
Allah ben öyle anladım. Öyle ettim.
Öyle mi dedi?
He.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah.
<laughs> E ben yine çorba koydum, götüreyim dedim buradan o.
Biz de bugün makarna pişiriyor. Hacer Hanım yanına bir şey yapmış. Yoğurtlu çorba. Ayran çorbası. Ben de yanına bir makarna hazırladım da. Hazırlığım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Kış günü arkadaşlar. Kış günü Allah herkesin yardımcısı olsun. Dışarıda kalanlara, kurtlara, kuşlara Allah'ım yardım etsin. Çok soğuk var dışarıda.
Bereketli çorbaymış bak, görüyor musun? Vallahi.
Niye?
Senin yüzünden.
Öyle mi? Öyle dedim.
İyi, neyse, ona da afiyet olsun, oraya da afiyet olsun.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Hastalarımıza şifa versin. İş olmadı mı yemeğine, evine, barkına uğraşıyor bizde.
Hazır hazır. İki dakikaya hazır, hazır. Hazır, iki dakikaya hazır ol. Hı? Penyeni bir düzenli çıkarsana ya.
Hı?
Penyeni.
Penyemde ne var?
O rampadan nasıl iniyorsunuz, çıkıyorsunuz siz?
Ne neyi var?
Ne yok da? Karın içinden indim, ayaklarım sızıladı.
Tel Ne dersen öyle olur.
Kış günü makarnayla, çorbayla, patatesle uğraşacağım arkadaşlar.
Allah ne verdiyse koyacak, yiyecek. Makarna, pilav, iç.
Hasta mı içsen? Hı?
Bir tas da içeride var, onu da iç.
Tamam.
Yürü. Al şunları götür git de. Turşuları. Duran içeride var oğlum, içeride var. Ben sana koydum içeriye. Al şunu götür git içeriye sen şunları. O kaşığını da götür, şu kaşıkları da götür git haydi. Tuzu da götür git. Çorbanın tuzu yok. Çorbaya tuz atılacak.
Dolabı hep çıkarıyor anne. <laughs>
Götür git haydi oğlum. İçeride yiyorum.
Turşuyu bari seviyorum.
He.
Şu mu yemek?
Sen de.
Hayır.
Tamam mı?
Evde tepsimiz yok. Hep Ayşe'nin orada. Arkadaşlar hep nişanda gittiydi borcamlarımız.
Yeter.
Gelmedi. Neyse şuna koyalım da artık. Bir gün gidilip de gelinecek onlar.
Buraya bir şey içelim.
Bazlama getirdiniz mi? Televizyonun sesini kıs hele.
Sen sesini kıs annem be. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle bir makarnamız var, çorbamız var, turşularımız var. Şimdi duran bazlama getirir, fırına bir de bazlama atarız. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Söyle Şahin.
Ne söyleyeyim?
Hayırlı akşamlar hepinize de. Ben mi öğreteceğim size ne diyor söyleyeceğim. <laughs>